Karışmış diyorsunuz da evet, İsrail İran'ı misillemesini gerçekleştirdi, İran'a olacak olan misillemeyi. Şu anda durum ne onu çok iyi bilmiyorum. Son dakikalarda da pek bir şey bulamadım ama. Sağ olun arkadaşlar. Bugün iyi dinlendiğim için sesim biraz daha iyi. Evet, doğrudur. Evet. Arkadaşlar lütfen birbirinizle dalga geçmeyin. Çok rica ediyorum. Papağancılar vesaire falan filan. Tamam, esprisine bunu yapıyoruz da yapıyorsunuz yani. Ama birbirinizle dalga geçmeyin lütfen arkadaşlar. Zaten herkes bunu yapıyor. Herkes bunu yapıyor zaten arkadaşlar. Önemli olan herkesin yapmadığını yapmak. Lütfen birbirimizle dalga geçmeyelim. İnsanlar bazen çorba kuyruğuna girdiği zaman onlarla dalga geçmemeliyiz mesela. Biri bir çorba dağıtıyor ve birileri de o çorbayı alacak yani. Hani almamasındansa alması daha iyi bence. O yüzden papağan olayı da böyle bir şey arkadaşlar. Lütfen birbirinizi rencide etmeyin. Gerçekten biraz ince düşünün, ince davranın arkadaşlar. İnşallah biter savaş. İran İsrail'e öyle diyor, İsrail İran'a öyle diyor. Bakalım neler olacak. Yani bu işin sonu çok iyi görünmüyor ama bakalım. Gelecek haftaya bir göz atalım. Evet, hayat kısa arkadaşlar. Gelecek hafta yani pazartesiden sonraki yarın başlayacak olan haftaya göz atalım arkadaşlar. Evet.
Şimdi dediğimiz gibi gelecek hafta pazartesi Yeni Zelanda İşçi Bayramı var ve Türkiye'de erken kapanış olacak 12.30'a arkadaşlar. 12.30'a kadar Türkiye'de bir 2 saatlik, 2,5 saatlik bir seans olacak. Sonra borsa tatile girecek ve 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramı kutlanacak arkadaşlar. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı da kutlu olsun şimdiden. Ve Salı günü arkadaşlar bu. Salı günü ABD tarafında da tüketici güven endeksleri gelecek, iş imkanları ve personel değişim oranları gelecek. Çarşamba günü de bu veriler var arkadaşlar. Basın toplantıları, ADP tarım dışı istihdam vesaire vesaire. Biraz gündem yoğun olacak arkadaşlar bu hafta. Perşembe günü önemli veriler var. Japonya faiz oranı kararı var. Şu an sabit kalması yönünde beklenti arkadaşlar. Simpsonlara ben inanmıyorum arkadaşlar. Simpsonlar hani o belki birileri manipüle ediyordur böyle böyle bir şey olacak diye deyip o Simpson olayına ben inanmıyorum zaten de. Cuma günü de arkadaşlar yine önemli veriler olacak. İmalat endeksleri, üretim endeksleri arkadaşlar vesaire. Savaşın durulacağı pek yok arkadaşlar. İnşallah durulur ama evet, gelecek haftaki önümüzdeki yani bu hafta bunlar olacak arkadaşlar. Tabii bunları yine günlük olarak sizlere aktaracağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu Simpson olayı zaten olmuş olan olayları internette tekrar Simpsonlar söylemişti haline getirip tekrar servis ediyorlar. Yani bu böyle bir şey yok arkadaşlar. Simpson şunu da buldu, bildi, bunu da bildi. Öyle bir şey yok. Eğer araştırırsanız o olan şeyler, çizilen Simpson çizgi filmi mi artık neyse, orada zaten olan şeyleri tekrar ediyorlar. Yani bir takım insanlar bunu sürekli pompalamaya çalışıyor. Böyle bir algı yaratmaya çalışıyor. 7 başlıkta geçen hafta. Ben o yüzden size diyorum ki hani arkadaşlar internetten duyduğunuz her şeye inanmayın. Araştırın, sorun, soruşturun diye. O yüzden söylüyorum. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Deprem meprem bildikleri de yok. Sadece deprem olduktan sonra birileri bildi diye bu fotoğrafı önümüze koyuyorlar. Ama depremden önce bunun yayınlandığına dair ben bir şey bulamadım. Yani Depremden önce sürekli o olay, madem öyle yani o zaman hani önümüzdeki günlerde ne olacak onu da bize söylesinler. Tamam hadi her şeyi biliyorlarsa o zaman şu an önümüzde ne olacak? Şunun hani bugün ayın ne? 27.10.2024. 28'den başlasınlar, bize neyin olacağını nerede yayınlıyorlarsa söylesinler ya da siz araştırın bulun. Mesela 28'den başlayıp önümüzdeki 10 gün ya da 20 gün ya da bir ayda olay neyse onu bize söyleyin arkadaşlar. Varsa böyle bir şey araştırın, bulun, söyleyin. Ama öyle değil, olay olduktan sonra bunları söylüyorlar. Siz de olay olduktan sonra bunları işte bakın söylemişti gibi size verdikleri için siz de öyle diyorsunuz. İnanmayın arkadaşlar böyle şeylere. Kayseri'de deprem oluyormuş. Geçmiş olsun arkadaşlar. İnşallah büyük bir şey değildir. Şu an deprem oluyormuş arkadaşlar. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Kaç şiddetinde arkadaşlar? Belli oldu mu? İnşallah küçük depremlerdir arkadaşlar. Herkese, hisseden herkese geçmişler olsun diyoruz. Hafif bir deprem sanırım. Yani inşallah öyledir. Artçı depremdir. Evet. Dikkatli olun arkadaşlar. Herkese tekrardan geçmiş olsun diyoruz. İnşallah ciddi bir şey olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar çok zaman kaybettik. Biraz şeye başlayalım, haberlere başlayalım. Tekrardan geçmiş olsun diliyorum tüm hisseden herkese. Ve inşallah ciddi bir şey yoktur. Şimdi geçen hafta neler oldu onlara bakalım arkadaşlar. Geçen hafta içeride asgari ücretle ilgili yapılan açıklamalar ve IMF'in Türkiye'nin büyüme tahminini aşağı çekmesi konuşulurken küresel piyasaların gözü Fed'in 5 kitap raporundaydı diyor. IMF Türkiye'nin 2024 büyüme tahminini aşağı çekmişti arkadaşlar. Bunları size söylemiştik. 0.1 puanlık aşağı yönlü revizyonla %3.2'ye çekmişti arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, böyle komplo teorilerine inanıyorsanız, yani gerçek olduğuna inanıyorsanız o zaman ileriye dönük araştırmalar yapmanız daha iyi. Geçmişe dönük değil de ileriye dönük araştırmalar yapın. O zaman dediğimiz gibi yani mesela atıyorum önümüzdeki bir ay içinde neler olacağını bilebilirsiniz. Eğer böyle bunu bilen birileri varsa, yapan birileri varsa, Simpsonlar biliyorsa o zaman geçmişi boş verin, ileriye dönük bakın. Simpsonların söylediği şeyler ne kadar doğru ya da bundan sonraki şeyler ne kadar doğru olacak. Mesela bir ay içinde dünyada ne olacak onu bize söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben yine söylüyorum, inanmıyorum böyle şeylere. Evet, hafif olmuş çok şükür. Ve IMF ne demişti? Türkiye'de asgari ücretle geçen yılla aynı oranda arttırılmamalı demişti arkadaşlar. Bunu da okumuştuk zaten, sizlere bildirmiştik. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Karahan'dan yatırımcılara asgari ücret mesajı gelmişti. Bloomberg'in haberine göre Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, ABD'de yatırımcılara %25 asgari ücret artışının enflasyon görünümüyle tutarlı olduğunu mesajını vermişti. Şimşek, BIST 50'deki açığa satış yasağını kaldırmayı değerlendiriyoruz demişti arkadaşlar. Bu long short vardı ya. ABD'deki işsizlik maaşı başvurularında beklenmedik düşüş olmuştu. Arkadaşlar bu Simpson olayının en iyi çözümü bu yani, dediğim gibi hani her şeyi biliyorlarsa o zaman bir ay sonra bize ne olacak? Bir ay içinde, önümüzdeki bir ay içinde ya da 2 ay içinde ne olacak, bunları bize söylesinler arkadaşlar. Ya her ne hikmetse olay olduktan sonra biz söylemiştik diyorlar. Fed'in 5 kitap raporu yayımlanmıştı. Fed'in 5 kitap raporuna imalat aktivitesinde düşüş olduğu, istihdamın ise arttığı belirtilmişti. İlaç fiyatlamalarındaki kura %23.5 zam, Adana'ya halen daha deprem varmış diyorlar. Geçmiş olsun. İnşallah. Arkadaşlar öyle bir şey varsa içeride durmayın bari. Biliyorsunuz Türkiye'deki binalar biraz zayıf. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Yani binalar sağlam değilse dışarı çıkmak en mantıklı. Peki piyasalar yeni haftada takip edeceği 5 şey neymiş, onlara da bakalım. İşlemciler gelecek hafta Japonya'daki erken seçimi. 5 biraz büyük arkadaşlar, çok da küçük değil.
İşlemciler gelecek hafta Japonya'daki erken seçimi, ABD iş gücü verilerini, İngiltere bütçesini, Euro bölgesi büyüme verilerini ve 3. çeyrek finansal bilançolarını takip edecekmiş arkadaşlar. ABD'nin başkanlık seçimleri yaklaşırken küresel piyasalardaki volatilitenin arttığı bir ortamda New York'tan Lewis Karuskopf, Tokyo'dan Kevin Backlund, Londra'dan Naomi Runick, Amanda Cooper ve Seth Cruz gelecek haftaki önemli konuları değerlendirmişler. Devlerin bilançoları ardından istihdam demişler. Önümüzdeki hafta birçok ABD'li şirket finansal bilançolarını açıklayacak. Gelecek Cuma ise ABD'nin Ekim ayı tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. İktisatçılar ABD ekonomisinin Ekim'de 140 bin yeni istihdam sağladığını tahmin ederlerken Eylül'de bu sayı 254 bindi demiş arkadaşlar. Muhteşem Yedili diye adlandırılan ABD'li devlerden Google'ın sahibi Alphabet 29 Ekim'de, Facebook'un sahibi Meta ve Microsoft 30 Ekim'de, Apple ve Amazon'da 31 Ekim'de bilançolarını açıklayacak. Önümüzdeki hafta bu veriler önemli olacak. Bu piyasa değerine sahip bu şirketlerin karlılığı ve finansal tahminleri piyasanın genelini etkileyebiliyor arkadaşlar. Muhteşem Yedili'den bilançosunu ilk açıklayan ABD'li elektrikli araç şirketi Tesla çarşamba günü yaptığı duyuruda bu yıl araç teslimatlarında hafif bir artış beklediğini belirtmiş ve 3. çeyrekteki kar marjını beklentileri aştığını açıklamıştı arkadaşlar. Japonya'daki erken seçim olacak önümüzdeki hafta, yani bunlar önümüzdeki hafta önemli veriler olacak. Japonya'nın Başbakanı Shigeru Ishiba partisinin iktidarı pekiştireceği düşüncesiyle birkaç hafta önce erken seçim çağrısında bulunmuştu. Fakat Ishiba'nın liderliğindeki Liberal Demokrat Parti pazar günü seçimin ardından mutlak çoğunluğu kaybediliyor ve koalisyon ortağı Komeito ile hükümet kurmak için yeterli sandalyeyi kazanamayabilir. Bu belirsizlikten etkilenen Japon borsasındaki hisseler düşüşe geçti. Ağır bir seçim hezimeti halinde Ishiba 1989'da 10 haftadan kısa bir süreyle Japonya tarihindeki en kısa başbakanlık görevini yürüten Sosuke Uno'dan sonra en kısa süre görevde kalmış başbakan olabilir.
Koalisyonuna daha fazla parti dahil etmesi Ishiba'nın daha yüksek kurum vergileri ve sermaye kazanç vergileri gibi piyasalar tarafından hoş karşılanmayan bazı politikalarından vazgeçmesini gerektirebilir arkadaşlar. Kırılgan ekonomi ve istikrarsız piyasalardan dolayı zorlaşan para politikalarında normalleşmenin ardından siyasi gelişmeler Japonya Merkez Bankası'nın işini daha da zorlaştırabilir. Arkadaşlar dışarıda olanlara geçmişler olsun diyoruz. Umarım bir sıkıntı yoktur. Şu an deprem oldu galiba Türkiye'de. Tekrar tekrar herkese geçmiş olsun ve umarım bir şeyler yoktur. Ciddi bir şey yoktur. Bir de önümüzdeki hafta arkadaşlar İngiltere'de bütçe var arkadaşlar. İngiltere'de iktidara yeni gelen İşçi Partisi çarşamba günü ilk bütçesini açıklayacak. Yüksek borçlanma, kamu harcama vaatleri ve gelir vergisi artırmama sözü arasında bir denge kurmak için Finans Bakanı Rachel Reeves'ın fazla seçeneğinin olmamasından dolayı piyasalar daha fazla borçlanmadan ve sermaye kazancı, temettü ve miras vergilerinden korkuyor arkadaşlar. Bu da belirleyici olacak. Bir de Euro'daki değer kaybı belirleyici olacak bu hafta. Eve giremiyormuş bir arkadaşımız. Bizi dışarıda dinliyormuş. İnşallah ciddi bir şey yoktur ve olmaz. Tekrar tekrar tek temennimiz bu. Euro dolar karşısındaki değer kaybı, Euro'nun dolar karşısındaki değer kaybı da bu hafta yine belirleyici olacak arkadaşlar. Euro dolar karşısında tarihindeki en kötü performanslardan birini sergiliyor. Geçen ay sadece 4 gün değer kazanan Euro, kamu borcu krizinin yaşandığı Mayıs 2012'den bu yana en kötü performansını kaydetti. ABD'de faizlerin beklendiği kadar hızlı düşmeyeceği ve beklentisi doları desteklerken Cumhuriyetçi Donald Trump Kasım'daki başkanlık seçimlerini kazanma olasılığı ABD'nin Avrupa'dan ithal ürünlere uyguladığı gümrük vergilerini arttırma riskini beraberinde getiriyor. Bu durum Euro'nun değer kaybetmesine yol açtı. Almanya'nın öncülüğünde Euro bölgesi ekonomisinin zayıflamasıyla Avrupa Merkez Bankası faiz indirimlerine devam etmesini bekliyor. Avrupa'nın en büyük ekonomisine sahip olan Almanya diğer gelişmiş ülkelerden daha zayıf performans sergiliyor. Gelecek hafta açıklanacak büyüme ve enflasyon verilerinin yatırımcılar üzerinde rahatlatıcı bir etki yaratması beklenmiyor.
Bir de Avrupa bankalarından 3. çeyrek bilançoları gelecek arkadaşlar. UBS ve HSBC, Deutsche Bank ve Barclays'in aralarında gelecek gün, Barclays'in ardından gelecek günlerde 3. çeyrek bilançolarını açıklayacak olan Avrupa bankalarının başında geliyor. Sektör küresel mali krizden bu yana hiç olmadığı kadar güçlü bir durumda, ancak yatırımcılar faizlerin düşmesiyle birlikte şirket karlarının uzun vadede yüksek seviyede kalmaya devam edeceğine dair güvence talep ediyorlar arkadaşlar. Bunlar da önümüzdeki hafta belirleyici olacak olan unsurlar arkadaşlar. Ve arkadaşlar Şimşek enflasyon uyguladığımız programa yanıt veriyor demiş. 2026'nın sonunda enflasyonun tek hanelere düşmesini öngörüyoruz. Uyguladığımız programa yanıt veriyor demiş arkadaşlar. Çok fazla konuşmaya da gerek yok burada. Türkiye'ye neden yatırım yapılması gerektiğini anlatmış. Türkiye'nin AB ile yakınlığı iki taraf için de faydalı demiş. Ticaretteki parçalanmalara karşı gümrük birliğinin güncellenmesi vurgusunda bulunmuş. Vesaire vesaire arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz İsrail'den İran'a hava saldırısı oldu. İki asker hayatını kaybetmiş. İran halen daha işte saldırmak için bu hakkı elimde tutuyorum. Meşru müdafaa hakkına sahibim demiş. Bu şekilde arkadaşlar. Fazla da bir haber yok zaten. Evet, şimdi haberleri bitirdik arkadaşlar. Şöyle biraz programıma bakayım. Evet arkadaşlar, bu XYZ Kripto.